Begüm Hanım merhaba.
Merhaba.
Kusura bakmayın sabah sabah geldik ama zaman geçmedi sanki. Faruk durdurdu yoksa mesaj atar atmaz gelecektim de.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyurun bir soluklanın önce.
Vallahi soluklanacak haberi siz bize vereceksiniz. İnşallah.
Şöyle ki, kan tahlili sonucuna göre amniyosentez yapmak durumundayız.
O şey değil mi ya 35 yaş kadın, yani 35 yaşının üstüne çıkan kadınlara yapılan test.
Nedir o?
Karından özel bir iğneyle girip rahimden sıvı alacağız.
Ama ben şey diye de okumuştum internetten. Enfeksiyon riski de çoğalıyormuş galiba.
Risk durumunu değerlendirmek zorundayız. İstatistiksel olarak bebeğin zarar görme olasılığı 200'de 1. Ki ben çok daha fazla sayıda yaptım bu işlemi ve hiçbirinde bebeği kaybetmedik.
İstatistiksel olarak yani daha fazla risk derken?
Kan tahlilleri sonucu kromozom trizomi 18 diyor.
Yani ne o?
Ne demek o?
Maalesef çocuğun fiziksel veya zihinsel bazı sıkıntılarla dünyaya gelme ihtimali var demektir. Bunu anlamanın en iyi yolu da amniyosentez yapmak. Ama hemen panik yapmayın lütfen, tamam mı? Yani mutlaka sonuçlarda yanılma payı oluyor. Hem zaten yüzdelerden bahsediyoruz. Oran çok önemli. O yüzden endişe etmek için henüz erken.
Tamam tabii yapalım hemen. Yani şu an yapabiliriz.
Ancak yarın yapabiliyoruz.
Ben bir yüzümü yıkayayım. Yok ben teyzemle giderim hayatım.
Ya yani ihtimal diyor. Hani belki %1 bile değil, anladın mı? Ya hem benim bir arkadaşım var. O belki...
Teyze bir izin ver. Ne olur biraz kendimi toplayayım.
Tamam, tamam. Sen dağları devirmiş kızsın. Bunu da atlatacaksın. Tamam.
Ya testlerin sonucu durumu doğrularsa?
O zaman bir karar vermeniz gerekecek. Bak bu test sadece ihtimalleri verir. Kesin bir şey söyleyemeyiz.
Ben size risk oranını söylerim. Siz de o riski göze alıp almamaya karar verirsiniz.
O benim çocuğum.
Evet. Biliyorum. Süreyya ile konuşmak istediğini biliyorum. Ben de bu yüzden gelmiştim zaten evinize, ikinizle birden konuşmak için. Ama böyle bir stres karşısında Süreyya ne der, nasıl bir tepki verir, ne sonuçlar doğurur bilemiyorum. Açıkçası ben bu vebali almak istemiyorum Faruk.
Yani çocuğu düşürme riski var, öyle mi?
Risk grubunda olduğu için maalesef evet. Sana güzel haberler vermek isterdim. Üzgünüm.